Evet, şu aşağıdan geldik. Şuradan eski yer kapanmış. Buradan çıkıyoruz. Çok dik değil aslında, basamak gibi. Ve işte Dent'e gelmiş oluyoruz. İlginç. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz şimdi. İki yan uçurum. Arada. Evet. Evet, normalde buradan da çıkış vardı. Ama orası biraz kapanmış galiba. En azından adaları dolaşmaktan iyidir buradan gitmek. Bakalım. Unutmuş muyuz? Tabii kimse gelmediği için yollar ot sarmalı olmuş. Yine. Evet. Sanki şuradan çıksak daha iyi. Evet. Ve geldik. Evet, adaları dolaşmaktansa bu büyük çınarın yanındaki yerden geçilebiliyor. Mükemmel.